Merhabalar dostlar, kanala hoş geldiniz. Öncelikle ortağımla birlikte dışarıdayım. Ne demek istediğimi şöyle göstereyim. Febas üzerinden göstereceğim çünkü Febas'ın da bir yandan da kilometresini dolduruyorum. Şöyle göstereyim. Ortağımla birlikte dışarıdayız. Turluyoruz. Yerel akınlara gidiyoruz. Akınların yanına gidip akınları yapıyorum. Burada 1 dakikalık var. Az ileride 27-25 dakikalık var. Bunları sırayla yapacağız. O ara akınlar çıkana kadar da maç yapıyordum. 20 rank olabilmek için. 20 rankı tamamladık. 20 rank olacağız. Şu an güncel hangi Pokemon'lar varsa eğer maç yapıp Pokemon kazanmaya hak kazanırsanız o Pokemon'un çıkma ihtimali oluyor. Bu şekilde anlatayım en kısa yoluyla. 20 rank olmak önemli bir yandan da zaten sezon sonu geldiğinde, yani 90 gün tamamlandığında size <clears throat> bolca yıldız tozu veriyor. O yüzden olmanız lazım. Bu arada iyi geldi IV'si. Şöyle göstereyim, 20 rankı da olmuş bulunduk. Zor oldu. Şöyle zor oldu. Çok vakit bulamadım. O yüzden biraz uzun sürdü. Bitmesine ne kadar var? Şuradan bakalım. 59 gün kalmış. Şu anda da gördüğünüz gibi güncel 3 tane köpeği buradan alabiliyorsunuz. Yani şansınız 3 kat daha fazla. Ve diğer Pokemon'lar da hiç fena değil. Yani o yüzden ilk 3 maçı kazanıp bu akınları mutlaka alın dostlar. Benden size tavsiye. Şu görevleri de yaptık. Şimdi ne yapacağız? Biz ara ara geziyoruz ve buradaki akınları alacağız. Akın görevleri ne alemde? 32, yani yarı yarıya tamamladık ve 49 günümüz kaldı. Birkaç gün boyunca bu şekilde çıkıp bu akınları tamamlayacağım. Burada başka görev yok. Şu görevi zaten hiç saymıyoruz. Her seferinde de söyleyeceğim bunu. Pokemon'da yakalamayı artık bitirmem lazım. Onun için ona özel bir vakit, ona özel bir gün lazım aslında. Onu da ayarlayacağım dostlar. Bakalım ne çıktı burada. Evet, bu tarz akınları tek başınıza girip bunları kazanabilirsiniz dostlar. Yerel akın dediğim şu. O şeyin yanına gideceksiniz ve yanına gittiğinizde şu uzak akın bilet kısmı daha da renk değiştirip yeşil ya da işte daha farklı biletle, örnek veriyorum turuncu günlük biletle ya da yeşil premium biletiyle bu akınlara girebiliyorsunuz. O yüzden bu akınların yanına gitmeniz gerekiyor. Şu an fazla yok ama ben yeterince buluyorum. Bakın birkaç tane daha var. Hepsine koşturacağım. Hepsini alacağız.
Ve bu akın görevini de bitirmiş olacağız. Şöyle yanına yaklaştığınızda gördüğünüz gibi yeşil oluyor. Bu arada buna bastıktan sonra ufak ufak diğerine de gidebilirsiniz aslında. Çok böyle yanında beklemenize gerek yok. Ufak ufak yanına gidip diğerini de yapabilirsiniz. Eğer araçla gitmediğiniz takdirde, çok hız sınırını açmadığınız takdirde bu kopmuyor. Ben bu akınları da tamamlayayım. Önemli detay olursa onları da size aktarırım. Şimdiden iyi seyirler dostlar. Evet dostlar, gün boyu gezip akınlara girmeye çalıştım. Tabii hiç kolay olmuyor. Her biri ücra köşelerde duruyor. Ama elimden geldiğince akınlara girmeye çalıştım. Ve hepsi bu tarz böyle basit akınlar. Bir tane Hundo geldi. Bu Pokemon'u yeneyim zaten, birkaç saniye sürecek. Ardından Hundo'yu göstereceğim. Tabii bu tarz basit Pokemon'ların Hundo gelmesi çok önemli değil. Çok işimize yarayacak Pokemon'lar değil ama yine de Hundo ya da işte Shiny gelmesi iyidir. Shiny alamadım daha ama bu arada yoruldum. Çok büyük bir kısmı, günümün çok büyük bir kısmını ayırdım. Dediğim gibi kolay olmuyor. Bazıları da tek başına yenilecek Pokemon'lar olmuyor çıkanların. Ama elimden geldiğince bulduklarıma girebildim. Akın kaç oldu hatırlamıyorum. Kaç taneye girdim hatırlamıyorum. Şöyle onlara hep birlikte şimdi bakalım. Videonun kapanışını vereyim ondan sonra. Bu şekilde daha çevrede var. Birkaç tane daha girmeye çalışırım. Sonra artık videoyu kurgular, sizlere izletirim. Şimdi Hundo gelen Pokemon'u göstereyim dostlar. Bu Pokemon az önce Hundo geldi. Hatta videoyu kapatmadan hemen önce gireceği Pokemon'du bu. Videoya ara verdim ve Pokemon'u aldım. Hundo geldi. Tabii ki direkt evrimleştirdim. Hatta şöyle göstereyim. 2600'e kadar da yolu var. Tabii ki şimdi bunu çok şey yapmayacağım. Kasmayacağım. Onun dışında da gelen Pokemon'lar genelde orta seviyeye geldi. Kötü Pokemon almadım. 38 olmuş. Kaçtı videonun başında hatırlamıyorum. Size gösterdiğimde kaçtı hatırlamıyorum. 33 müydü 30 muydu hatırlamıyorum. 35 de olabilir belki. Ben girebildiğime girdim. Biliyorsunuz ki kazanmanız gerekiyor. Örnek veriyorum işte DGS 20 ya da işte 19 olanlar, bazen ucu ucuna kaçırdıklarım da oldu. Buna iki kişi çıkmak çok daha mantıklı olur. Eğer öyle bir fırsatınız varsa böyle iki kişi dolaşıp hem de o bekleyeceğiniz süreyi beklememiş olursunuz. Şimdi şuna gideceğim. Birazdan şöyle bakıyorum zaten, eğer tek yıldızlıysa genelde gidiyorum. Tek canavar göstergesi. Bu da bizim için tek yıldızı demek. Çok da yok çevrede. Ufak tefek var. Şöyle yakın olanlara elimden geldiğince gitmeye çalışıyorum. Ben bunları ufak ufak kasarım. Videoyu da bitiminde de bir video atarım. Pokemon'ları alırken artık görevden ne verecekse bilmiyorum.
Ama gerçi usta top verecekti. Onu da videolamış oluruz en azından. Usta topu da nasıl kullanılıyoruz ya da ne işe yarıyor. Daha önce anlattığım olmuştu. Bilmeyen arkadaşlar oradan izleyebilirler. İyi seyirler dilerim dostlar. Rankı 20 yaptıktan sonra da bu arada oynamadım. Yani kazanacak kadar oynamadım. Gelemedim. Onu da erteleyeceğiz. Onu da bir ara yapıp oradan da efsane bir tane Pokemon almayı düşünüyorum. Çünkü kazanma ihtimali hazır 3 kat fazlayken bir tane almayı planlıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler dostlar. Mutlaka abone olun. Abone olmayı unutmayın. Ve like atın. Eğer hala Discord veya WhatsApp kanalımıza gelmediyseniz oraya da sizleri bekliyoruz. Çok önemli değil ama ufak da olsa bana katkı sağlamış olursunuz. Oraları da canlandırmak istiyorum. Kapatmadan hemen önce Feebas'ı da göstereyim size. Feebas'ta da bugün bayağı yürümüş olduk. Feebas'ta da 15 oldu. Bunun da yakında evrim videosu gelir. Hep beraber Shiny Feebas'ın hangi türe, hangi renge bürüneceğini hep beraber görmüş oluruz. İyi seyirler dostlar.